Uzaktan eğitim konusunda çok iddialı tweetler atan gazeteci Yunus Aydın yine tweetlerine devam ediyor. Tweetleri şu anda ekranınızda, siz de okuyabiliyorsunuz. Uzaktan eğitimin geleceği tarih Ekim ayı ve yüzde yüz hayırlı olsun çocuklar, çabalarınız sonuç veriyor diye bir tweet atmış yirmi iki Eylül saat yirmi yirmi dokuzda. Bu tweetten sonra günaydın, yüz yüze okula gittiğiniz son günler içerisindeyiz. Covid on dokuz nedeniyle uzaktan eğitim artık çok yakın diye bir tweetle devam ediyor gazeteci Yunus Aydın. Diğer bir tweetinde ise uzaktan eğitim haberlerim konusunda bugüne kadar çok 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 emindim. Bugün bana gelen telefondan sonra yüzde bir bile şüphem yok. Uzaktan eğitim kesinlikle gelecek. Online eğitim talep ediyoruz hashtag altında bu tweetini atan Yunus Aydın iddiasının arkasında çok çok ısrarla durmakta. İnternet haberlerinden edindiğimiz bilgiye göre okullar kapanacak mı? Okullar yüz yüze eğitime devam edecek mi? Veya yeniden uzaktan eğitime geçilecek mi? Bu soruların cevabını araştırdık. Fahrettin Koca son bilim kurulu toplantısının ardından görüşülen konuları sosyal medya üzerinden duyurdu. Görüşülen konular arasında okulların kapatılıp kapatılmayacağı konusu da yer alıyordu. Açıklamada yüz yüze eğitime ara verilmesinin söz konusu olmadığı, okulların kapatılmaması konusunda ısrarcı olunduğu duyuruldu. Ayrıca eğitim sürelerinde düzenleme yapılacağı, ikili ya da üçlü eğitime geçilebileceği, gerektiğinde hafta sonları da eğitimin sürdürüleceği ifade edildi. Konuyla ilgili YÖK tarafından henüz bir açıklama gelmezken Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer yüz yüze eğitimle ilgili şu açıklamalarda bulunmuştu. Okulları kapatma lüksümüz yok. Bu süreçte en fazla etkilenen sektörlerden birinin eğitim sektörü olduğunu, ancak Milli Eğitim Bakanlığı'nın tüm camiasıyla bu süreçte müthiş bir performans gösterdiğini ifade eden Özer, okulları artık kapalı tutma lüksümüz yok. Okulların yüz yüze eğitime ara vermesinde istediğiniz kadar dijital platformları verimli bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama okul sadece öğretmenin gerçekleştirildiği mekanlar değildir. Öğrencilerimizin psikososyal gelişmelerini tamamladığı, ortak çalışmalar üretebildiği, sıcak yemeklerin yenildiği, kültür, sanat ve spor aktivitelerinin yapıldığı mekanlardır. Dolayısıyla yüz yüze eğitimin yerine ikame edilecek hiçbir mekanizma yoktur. Ama bu şu demek değildir. Dijital platformlardan vazgeçeceğiz. Hayır, ama yüz yüze eğitime devam ederken sürekli dijital platformlardan da destek alacağız diye konuştu. Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği vaka veya temas nedeniyle bazı sınıfların yüz yüze eğitime on dört gün ara verdiğini, on dört günlük süre içinde dijital platformlar üzerinden uzaktan eğitime devam edildiğini aktaran Özer, eğitim sisteminin açık ve yüz yüze eğitime devam etmesinin bu süreçte bir milli güvenlik meselesi olduğu yönündeki irademizin arkasında duruyoruz diye ifade etti. Bu arada siz de son dakika eğitim haberlerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Değerli arkadaşlar, siz de Okullar kapanır mı, açılır mı tahminlerinizi aşağı yorumlara yazarsanız seviniriz. Çok muallakta olan bir konu. İnşallah en hayırlısı olur ülkemiz için.